Zeytinyağından yaptığım, sıfırdan zeytinyağından yaptığım sabun var. Üçte birer diyebiliriz. Yanılma payı olabilir tabi. Normal, çok hoş kokulu bir sabun ve aynı zamanda rendeleyip ilave ettiğim kükürtlü sabun. Tabi yarısından çoğu da geri kazanım sabun olduğu için çok sertleşti ve kütük haline geldi arkadaşlar sabunum. Şimdi bunu kesme aparatıyla keseceğiz.